Hadi bakalım.
Paylaşmaya devam ediyor.
Allah Allah. Millet bunu bekliyor şimdi. Millet bunu bekliyor.
Herkes bunu bekliyor. Herkes.
Herkes bunu bekliyor şimdi bak.
Türkiye'nin ağır abisi olmak kolay değil.
Maşallah be. Çek şöyle. Çek.
Sen de bu devenin güreşini mi bekliyorsun?
Tabii herkes. Maşallah be. O.
Ulucak'tan Çılgın Özer beklenmektedir. Müsabakası için.
Ne müsabakası? Ne müsabakası? Kaymakam. Geçen gün ben yaptım. Öteki var bu. Dedemiz var ya, ağız bağcı. Murat. O öyle olmaz diyor. Öbür tarafından vuracaksın. Tersini. Sandor.
İyi mi?
Hadi Erol abi, hadi Erol abi.
İkinci elinde hazır. Florida sağda.
Dedeyi al dede.
Kemerden çamur beklenmekte. Karayel sağda. Bigo'dan yakışıklı beklenmekte. Ulucak'tan Çılgın Özer sahaya gelmiştir. Rakibi ise Ekranlar'dan 3. Akın Bey. O da şu anda sahada hazır.
Hadi alkış, hadi alkış.
Oturun. Şu anda güreşlerine başlayıp soldan teke inen Harmandalı'ndan Yusuf Albaz'ın ikinci El Nino. Rakibi ise Burhaniye'den Yaşar Yılancı'nın Has Yürü. Şu anda tek teke güreşlerine başlamışlardır. Sağ makasına yüklen.